Merhaba arkadaşlar. Ben Dönen Pervane.
Hoş bulduk.
Bu da uçan doktor.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin doktor.
Hep beni bu sanıyor.
Şey var mı ya? Neredesin?
Şu tele dokunsana bakayım.
<laughs> Sen.
Şu tele dokunsana.
Allah.
<laughs>
Elektrik çarpıyor. Şey yapsana bir. Şurada dursana. Yok, çalışmıyor. Tam set değil diye galiba. Aşağı atlayıp çömeldiğinde vuruyor diye.
Ha, tam set olunca oluyor ya.
Evet arkadaşlar, ne yaptık?
O tam set olunca.
Bir önceki bölüm yıldız yaptık. Ama yıldız çok fazla enerji yediği için şu anlık ona enerji göndermeyi bıraktık.
Sonra arada katalistleri yaptık bölüm arası.
Bölüm arasında katalistleri bitirdik. Birazcık görev ilerlemesi yaptık.
Tier 3'e gel göreve.
Şu katalistleri yaptık. Bunların seedlerini hallettik. Başka ne yaptık? Project I'da limona kadar, yellow'a kadar geldim.
Mehmet yürüdü buralar.
Daha gerisi için işte şu an Flux'a girmeyi planlıyoruz. Flux Network.
EMC gelsin biraz.
Doktorun korkulu rüyası. Flux Core yapacağız. Bu arada hala şeyi bitiremedim. <laughs> En yüksek storage'a ulaşamadım. Onun için malzeme topluyorum şu an. 250K silikon falan oldu.
Ona ulaşsan zaten <laughs> daha iyiyiz.
<laughs> Obsidian ve Flux Dust lazım.
Sınırsız oluyor.
Bu ne lan? Flux Dust'ı başka türlü yapamam. Ha.
Aşağı gideceksin. O koordinatları kaçtı? Bir yere gidip sağ klik yapıyordun ya.
Obsidian, Netherrack, Bedrock bu. Ya da Obsidian, Obsidian.
Bedrock olmasına gerek yok ki yapsın. Obsidian obsidian yetiyor.
Böyle yapacağız. Bunu gideriz şimdi beraber yaparız. Önce bize bir obsidian lazım. Nether Eye lazım. Obsidian alalım. Ender gözü alalım. Blaze çubuğunu bulamadım ama bu da iş görür. İki EMC olan şeyi birleştirince bir EMC olmayan şey yapıyor. Flux Dust. Bir de Runic Altar'da yapılabiliyormuş. Bu Runic Altar'ı Botania'nın işi. Onu yapmak uzun sürüyor galiba.
Yapak hemen olmadı. Yo yaparız, kolaylaştırmışlar ya.
Kolay mı?
Ha, Botania şimdi baktım da Botania'yı çok kısa yapmışlar. Direkt Botania'yı bitir hemen bütün her şeyi veriyorlar. Sen zaten yapmışsın yarısından çoğunu.
Birazını yaptım. Ne lazım şimdi?
Birazını da bitirmişim bile.
Yok lan, 2-3 parça bir şey yaptım ya.
İşte bitirmişsin aslında 2-3 parçayla.
Pür pure lazım. Şuraya attıydım pureyi. Nerede? Sen mi aldın?
Ha,
Etrafına odun taş da koyacağım onu.
olsun sonra taşa koyarız.
Başka bir şey lazım mı?
Yeşillik alan yap da gene ne olur ne olmaz Botania ile alakalı şey yapacağız ya. Şu fıskiyeler mıskiyeler mana falan.
Şurada var kapının önünde.
Ya o yetme. Mana şeyi var ya, mana portalı kuracağız ya.
Açacaksan bu kadar benim pedal yapmama gerek yok.
Atıyorum ben işte pedal yapma o zaman ya. Geç bir sonraki hemen yap spreader'ı. Görevleri hızlı hızlı yap zaten görevin en sonunda finalde bir sürü şey veriyor bize hediye olarak. Baktım da bayağı bir hediye veriyor. Bütün her şeyi veriyor.
Evet. Yaptık mana.
Al şunu da.
Spreader.
Kömür şeyini yap istiyorsan da. Al, attım önüne şey spreader.
İyi mi adam doğmuş.
End of Flame yapacaksın işte. End of Flame var ya. İki tane kahverengi. Ben söyleyeyim renkleri sana. Ufak bir tane yapsan yetiyor. Evet o kadar uzun değil renkleri.
Ya dursun burada hazır işte. Seed.
Kahverengi.
Kahverengi lazım.
Bir kırmızı bir beyaz, light gray.
Kırmızı.
Bir tane light gray.
Gray. Oil.
Gray de yazıyor. Gray, light gray.
Light gray. İki kahverengi, bir kırmızı, bir light gray.
Heh, onu da at hemen bir tane. Çalıştır manayı. İçine bir tane şey atacaksın sonra. Mana pearl at. Daha doğrusu şey yapacaksın. Normal ender gözü at.
Ender göz attıktan sonra işte o biriktikten sonra.
Kompres brezilyadan alsam yanar mı? Yanmadı.
EMC yok değil mi şeylerin? O çiçeklerin.
Hangi çiçeğin yemsi var?
O elindeki çiçeğin EMC yok değil mi?
Hiçbirinin yemsi yok mu?
Şu çiçekten biraz daha yapak ama hadi. Aa, dolmaya başladı. Atıyor da çok yavaş atıyor ya.
İki kahverengi bir yandan bir yandan bir yandan. Kahverengi, kahverengi, kırmızı. Kahverengi, kahverengi, kırmızı. Böyle hızlı hızlı yapıyoruz ya.
Hı hı.
Abi game mode'dan almışsın. Lan ne demek game mode'dan aldım? O kadar nasıl yapabiliyorsunuz? Lan yapıyoruz işte.
Takır takır yapıyor.
Ben game mode almayı uğraşsam bu kadar hızlı alamıyorum.
Ha şu dönüştükten sonra tamam işte burası.
Yani işte. Kahverengi, kırmızı, yok kırmızı değil.
Ha, dur bir de ne lazım bize? Mystical Black Flower var mı sende Mehmet?
O ne? Evet var.
Mystical Black Flower. Kaç tane var?
9 tane var.
4 tane al. Gel yanıma. Gel yanıma.
Bir saniye abi geliyorum. Bunları da koyayım. Bu göz dönüştü bu arada.
Tamamdır. Onu da al gel.
Neredesin?
Şeye doğru şu sistemlerin olduğu yere.
Buyur abi.
Yok atma bana, atma gel. 4 tane Black Flower buraya at.
Nereye?
Mystical.
Attım.
Tamam, 4 tane, 2 tane de şey diamond koyacakmışız.
Ne koyacağız?
Ben de diamond da koyuyorum.
Ha oluyor. Oo, lazer.
İyi ki bunu da yapmışım ha. <laughs> Hazır.
Tabi tabi.
Takır takır direkt bak oldu.
Poğaçandır.
Al sana taş atayım. Şeyi yap. Altar yapalım hemen. O dönüştüyse. Runik altar var ya. Hı, bu da dönüştü. Black Lotus oldu. Al attım bunu da üstüne.
Ne yapıyorum şimdi bu altarı? Nereye koyacağım fark eder mi?
Altarı şimdi onda şey yapacaksın işte o altarda. Black şey yapıyordu ya.
Hı.
3 kırmızı taş. 3 diye bir obsidian.
Ha. Şimdi mana lazım ya sana.
Diye.
Lotus attım ya. Direkt artık mana şeyle uğraşmana gerek yok.
Ne?
Şunu at gitsin artık, bak bu çiçekleri at. O lotusu yaptım ya. Lotusu gel bak bu havuzun içine at. Kır şunu. Bak şunu kırdım.
Bir dakika şunu koyayım. Evet.
Çiçekler artık gerek yok. Lotusu at bunun içine.
Ne oldu?
Ha, fullendi.
Nasıl fullendi?
Ya bas be al böyle.
Ben de yarım.
Artık şeyle uğraş. Ne?
Ben de az gözüküyor.
Ha, artık mesela o lotus çiçeğinden yaparsak böyle lotus çiçeği artık manayla doldurmaya uğraşmıyor işte. Şeye gerek yok yani.
Full mü şimdi bu?
Ha. İstiyorsan gene böyle de doldurabilirsin kömürle.
Anlamadım. 1, 2, 3, 4. Obsidian de koydum.
Ne istiyor? Yaptın mı istediği şeylerin hepsini?
Ha, hepsini koydum.
Obsidian. 4 tane, 3 tane redstone.
3 mü?
3
Ses çıkıyor ama cücüt ediyor.
bir şey istiyor.
Anlamana gitmesi için spreader'ı kırıp buraya koyup böyle yapmak gerekiyor.
Ha, şimdi bak bak oldu şimdi.
<laughs> Bir de
Ha, da mana yetmiyor herhalde. Mana mı dedim? Ha, oldu mu? Var mı şeysi?
yaptığım taş bastıktan sonra ağaç da basmak gerekiyormuş.
EMC'si.
Lan EMC olur mu böyle şeylerin hiç?
Yapak o zaman biraz bunu. Sen bana malzemeleri söyle, ben üstüne atayım.
Oo, kafayı üstümü boşaltmam lazım önce. Sandık ayarlasana bana bir.
Boşalt.
Alchemy. Alchemy sandık.
Al attım yanına. Sağına attım.
Alchemy bu. Obsidian oğlum bu.
Olsun.
Aynıymış gerçi.
Aynı değil, daha büyük.
Olur mu? Evet daha büyükmüş. Neyse çiçekler dolduralım.
Sen söyle, ben şeyde tablette atayım üstüne malzeme. Gel yanımda dur.
Bekle. Sıraya koymamız lazım onları. Şimdi neydi? Time of Bottle için önce bir tane saat lazım.
Aç şeyi, kitabı işte.
Tamam, o saati geç.
Bak bende okumuş değil. Tamam geç onu.
Bende var. Rune of Spring için bunlar lazım. Tamam mı? Önce Rune of Water. Rune of Water için Mana Powder, Mana Steel Ingot, Kemik, Sugar Cane ve Olta.
Mana powder yok. Mana steel ingot da yok.
Dur onları o zaman öyle.
<laughs> Şey <laughs> sistemdedir.
Bende hiçbiri yok. Sistemden bakacağım şimdi. Bir daha baştan söyle.
Şeye getir. Gunpowder getir. Gel gel, gitme bir yere, ben tek tek anlatacağım sana. Mana steel ingot lazım. Onun için demir atman lazım havuzun içine ve gunpowder.
Iron.
Havuzun içine gunpowder ve şey at, demir at. Aha, ne oldu, bitti.
Iron. Bir de gunpowder mı?
Ha. Ne oldu?
Ha dur o şeyden bir tane daha yapak. O black şeyden bir tane daha yapak olmalı.
<laughs> Hani sınırsızdı?
Gel gel o bitiyormuş demek ki. Ne bileyim. O black şeyi getir. Kolay ya yapması.
Ah. 4 tane. Bunu eksek çoğalsa olur mu?
Bastım içine. Bilmiyorum öyle bir şey varsa bak be. Ekliyorsa.
<laughs> Böyle bir şey varsa çok iyi olur değil mi?
Öyle bir şey varsa baksana şimdi manayla uğraşmaya gerek yok ki.
Bak bir tane koydum, kırılınca 64 tane olacakmış şimdi.
Oo.
<laughs>
Çok iyi.
Çok iyi. Reisler bunu beğendi. <laughs>
1, 2, 3, 4, 2. Al sen şu mananı git yap işlerini. <laughs> Al şunu da.
Ben sana söylüyorum işte ne yapılacak, sen yapıyordun ya. Pasta ve dünya ve water.
Al attım. Üstünde hepsi.
Earth. Water. Şimdi su, water. Snow bir tane miydi? Snow 2, yün 1, pasta 1. Deri ne alakalı? Katil. Bana da tamam.
Tamam, şimdi iki tane bize şişe bas.
Water kartı geri at. 2 tane mi? Bunlar hepsi bir tane yapmak içindi.
Bir tane şişe. Bir tane yapmak için değil geri veriyor. Geri vermiyormuş şişeleri.
Göreceğiz. <laughs> Geri veriyor ya. Ya vermezse. Ürünler sınırsız mı kullanılıyormuş?
Ne bileyim şurada hep geri verdi ya.
Onları verdi. Ya bunlar?
Ha, verdi. Yapıştır bir tane daha.
Saat yok.
Blok muydu?
Clock. Helal adam büyücü. Al sana Time of the bottle.
Allah. Ay sonunda.
<laughs> Sonunda.
Sonunda.
Bas bakalım şuna bir tane.
Yok ki süremiz. <laughs> Bir birikse.
<laughs> İlk baş şunu yapsaydık iyiydi.
Badal alışı.
Kaç saattir? 35 oldu.
Harbiden var ya.
35-40 saattir buradayım.
Ha, bir tane görev kaldı Mehmet şeyde. <laughs> Botanya'da. Onda 2 dakika zahmet olmazsa yaparsın ya.
Zahmet olmasa dediğine göre çok uzun bir şey.
Yok ya, yaparsın sen bunu. Basit.
<laughs> Kesin öyledir. Bakalım neymiş. Botanya'da mı kaldı?
Ha, alt crafting table'ını da koydum. Bir de craft table'a koyacağım. <laughs> Yapıştıracağım şimdi.
Tamam, ne kaldı? Hepsi burada.
Aşağıda.
Ha şu. Çok bahsetmiş. Fire, Air, Mana. Evet, hepsi var. Mana Steel ve Lapis blok lazım sadece.
Yani.
Mana mı eksik? Mana içinde 3, 4, 5 bundan 1, 2, 3, 4, 5 bundan Ender gözü bir tane de bundan.
Zor muymuş?
Aşırı zor.
<clears throat>
Her şeyi ben yaptım. Bir crafting table koydum. <laughs> Ne getirdi ya?
Bütün malzemeni getirdim. Daha ne? Bir sürü malzeme sana.
Ben yaptım hepsini ya. Kayıtta var hepsi. <laughs>
<laughs>
Kayıt yalan söylemez. Tamam, bu da bitti.
Aba bitti.
Bitti.
Ödüllerimizi toplayalım bakalım.
Aha.
Aa, bir şey seçtiriyor lan. Search diyor. Ne seçsek? Dur beraber düzgün bir şey seçecek.
Ben senin seçtiğini seçmiyorum.
Seç. Aynen, farklı bir şey seçecek. Bakıyorum neler veriyormuş bu.
White Redstone yavaş yavaş bak da.
Nasıl seçtiriyor?
Bize lazım olacak bir şey. Alma alma hemen alma. Hemen almaya basma. Seçtirecek. Bir görevlere baksan ne lazım bize? Mesela ne zor diye.
Ya ne olacak? Hepsini yapıyor zaten.
Yok bazı şeylerin yapısı yüksek falan bir şeyler varsa. Mesela Master Infusion kristal veriyor hediye olarak. Mesela bunu yapsaydık başlangıçta hiç uğraşmazdık kristalle.
Sen hangi görevden bahsediyorsun?
Buradan ödül alınca bedavadan şey verecek. İtem verecek.
Burada hangi manayı seçtim burada pedal? Right.
Hepsi ödül de bir de ekstradan şey veriyor işte.
Hey. Şimdi
MK10 Nick seçeyim ya bakayım. Gerçi.
hepsini veriyormuş zaten.
Verme.
Ben de seçeceğiz sanıyorum bunu.
Ha,
<laughs> Ben de tek tek seçeceğiz sanıyorum hangi. Bir sürü ürün verdi. Attım buradaki sandığa. <clears throat> Arı da verdi.
ya arıcılığa girmek lazım yavaştan.
Manası büyüsü falan. Ben arıcılıktan bir gram anlamıyorum.
Evet, çok anlıyorum.
Vallahi. Öğretirsin bize. Evet arkadaşlar, bu bölümde de Botania'yı bitirdik ve
Ben bitirmedim. Sen bitirdin.
Time in the Bottle yaptık. Beraber yaptık doktorla. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle.
Abi biraz sana zaman basak. <laughs>
45 yaşına vardım.
Gülü gülü.
<laughs> Güle güle, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ay.
F9. Bay bay.